Şimdi son durum nedir? Birinci başlığımızı atarak ben de hemen hızlıca bir özet geçeyim. Son durumumuz CHP'deki aday belirleme sürecidir. Tabii ona dair ayrıntıların ortaya çıkmasıdır ama bugün grup toplantısı vardı. Özgür Özel kürsüye çıktı. Tek tek alt başlıklar hazırladık onun için ama şöyle ben bir genel giriş yapmam gerekirse neler belli oldu diye. 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını belirlemek üzere ön seçime gidecek Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı da imzaya açıldı. Yani zaten beklenen bir durumdu. Somut olarak süreç başladı diyebiliriz. İşte CHP milletvekilleri ne yapıyorlar şu aralar? CHP grubuna gidiyorlar ve eğer istiyorlarsa İmamoğlu için de imza vermeye başlıyorlar. Mesela bugün Giresun Belediye Başkanı Elvan Işık'ın yine İmamoğlu için ilk imzayı veren <laughs> olduğuna dair paylaşımlar gördüm. Yani böyle fotoğraf paylaşanlar da var destek anlamında. Ama süreç başladı diyebiliriz. Yine çeşitli haberler var. Kaynak da vereyim. Altan Sancar bugün tarihleriyle yazmış. CHP'de aday adaylığı sürecinin 21 Şubat'a kadar devam edeceğini söylüyor. Yani 2-3 gün var diyebiliriz. Bu sürede en az 20 milletvekilinin imzasını alan aday adayları ön seçime katılabilecek 20 vekil şartı var. Ön seçimse nasıl yapılacak? 23 Mart'ta Türkiye genelinde kurulacak sandıklarla yapılacak. Şimdi şöyle ben Uluç Bey'le bir giriş yapalım isterim. CHP'yi de çok çok iyi bilen bir isim olarak. Bu ön seçim sürecini takip ediyoruz. Bugün düşündük, taşındık nasıl bir KC atalım diye Uluç Bey. Ve geçmişten günümüze CHP'yi şöyle göz önünde bulundurarak dedik ki tek parti CHP'sinden tek aday CHP'sine geçiş mi? Acaba bu günlerdeki konjonktüre bağlı ön seçimin gidişatı. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu süreci? İmamoğlu'nun da aday adaylığı imzaya açılmışken buyurunuz siz de başlayalım.
Tek adam rejiminde tek aday hiç şey değil, bana garip gelmiyor. Biliyorsunuz daha önceki programlarımızda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını Cumhurbaşkanlığı seçimi tarihi belli olduğunda açıklanmalıdır diyordum. Ancak son olayları, son gelişmeleri izledikçe, yani operasyonlar, yargının iktidar lehine harekete geçirilmesi, bunlar bana bir anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin erken seçim talebiyle birlikte adayını belirleme konusunda somut gelişmelerin gereğini yaptığı gibi gelmeye başladı. Şunu söylemek istiyorum. Bakın, Türkiye'nin her günü Cumhurbaşkanlığı seçimi kampanyası formasında geçiyor.
Her gün böyle. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan küçük ya da büyük her işin bir açılışı yahut bir yurt dışı ziyareti, ekonomi konusundaki bir değerlendirmesini, hatta Öcalan'ın yapacağı söylenen muhtemel çağrıyla ilgili doğrudan değil ama dolaylı söylemlerini bir anlamda Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasını gözeterek yapıyor. Peki bu noktada muhalefet ne yapıyor? Konuşuyor, siyaset yapıyor. Yani bu çerçevede gerek CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in, gerek belediye başkanları olarak Cumhurbaşkanı adayı olarak düşünülen Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın, CHP Genel Başkan Yardımcıları, grup sözcüleri açıklamalarını yan yana getirirseniz aslında muhalefet hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey söylemiyor. Sadece yakınıyor. Eleştirilerinin çok haklı olmadığını göreceksiniz. Ama bakın, Cumhurbaşkanı adayı belli olmadığı için Cumhurbaşkanlığı kampanyası yapamıyor. Bu bayağı ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Şu açıdan sıkıntı yaratıyor. Türkiye'de siyaset maalesef uzun süredir kişisel başarılara kilitlendi. Kişiler üzerinden götürüyor. Siyaset dediğimiz zaman partilerden önce örneğin Bülent Ecevit, Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu muhalefet olarak. Geçmişe gidersek Süleyman Demirel'i, Turgut Özal'ı, isim isim liderleri arıyoruz. Şimdi bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kendisinin parti olarak sözcüleri aracılığıyla yaptığı söylemlerin ötesinde Cumhurbaşkanı adayını belirleyerek Cumhurbaşkanı isimlendirilmiş Cumhurbaşkanı adayı üzerinden Cumhurbaşkanlığı kampanyasını başlatması önemli olacak gibi geliyor. Bu açıda Sayın Cumhurbaşkanı yeniden aday olabilecekse anayasayı değiştirmek, erken seçim kararını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden almak yoluyla. Seçimler ne zaman olacaksa gerçek gündemi, ekonomik sorunları, yoksullaşmayı, adaletsizliği karşısında Cumhurbaşkanı adayını belirlemiş olan Cumhurbaşkanı da Cumhurbaşkanı adayının ağzından bir program olarak ortaya konulacak. Görünen o ki başka aday çıkar çıkmaz ayrı.
Ön seçimde
Çıkar mı sizce? Uluç Bey çıkar mı sizce?
çıkabilir. Yani çıkmayı düşünen kişiler var. Yani seçimi kazanma iddiasıyla değil ama işte yani kartlarına,
Yani İmamoğlu'nun karşısında cesaret edebilirler mi diye mesela söyleyenler oldu ama.
hayır şu seçimi kazanacağı düşüncesiyle değil ama Cumhurbaşkanı adayıydı diyebilmek. Geçmişte mesela mecliste Cumhurbaşkanı seçilirken sırf kart vizitine Cumhurbaşkanı adayıydı diye yazdırabilmek için bir sürü aday çıkardı. Kişisel başvurular vardı orada. Burada 20 milletvekili imzasını da almak çok zor olmayacak aday çıkarsa. Ama ön seçimden çıkacak sonuç şu an belli. Sayın İmamoğlu aday olacak. Adaylığı ilan edilir edilmez sonrasında bakın siyasi mücadele İmamoğlu ve Erdoğan rekabetine dayanacak. Sayın Erdoğan bugüne kadar, yani tek adam rejimine geçmeden önce de AKP Genel Başkanı ve Başbakan adayı olarak girdiği seçimler dahil ilk kez karşısında güçlü ve dişli bir rakiple yarışmak zorunda kalacak. Bu nedenle zaten bakın İmamoğlu üstüne onu bir anlamda baskılamak gerekiyorsa yani ona o hamleyi yapabilirler mi, yapmazlar mı? Korku, İmamoğlu korkusu nereye kadar vardı? Onu anlayacağız gelişmeleri izlerken. Tutuklanması yoluna dahi giderek kampanya dışı bırakma yöntemleri var. Ama bu İmamoğlu'nun Sayın Cumhurbaşkanı karşısında ilk kez son derece dişli ve kendisini İstanbul Belediye seçimlerinde 3 kez mağlup etmiş bir kişi olarak ortaya çıkaracak.
Peki.
Bugüne kadar Cumhurbaşkanı'nın rakipleri bakın Cumhurbaşkanlığında da son 45 günde ortaya çıkıyordu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın 5 yıllık bir kampanya ağırlığını altında eziliyorlardı. Şimdi tek adam sisteminde her gün kampanya havasında geçirilmesi olmazsa olmaz önemli. Bunun şu faydaları da ortaya çıkabilir. İktidarı, Cumhur İttifakı'nı, AKP ve MHP'yi erken seçime zorlamak için sahaya inmek de Cumhurbaşkanlığı kampanyası bağlamında bir gereklilik. Bu kampanya tutar tutmaz. AKP erteler ertelemez. Ama o baskıyı oluşturabilmek için de sahaya inmek gerekiyor.
Peki. Peki. Şimdi tekrar döneceğim size.
İmamoğlu açısından son olarak şunu da şey yapayım. İki faydası söz konusu olabilir. Bir, ülkeyi yönetme iddiasını bu kampanyada çok ciddi olarak programıyla ortaya koyabilir. İki, kendisine yönelik siyasi nitelikteki hukuken pek dolu olmadığı söylenen davalar karşısında da halkın desteğini daha güçlü bir şekilde arkasına almış ve Türkiye'ye iktidar dahil hissettirme fırsatını da yakalamış olabilir.
Peki. Şimdi burada alt başlıklar hazırladık demiştim. O yüzden bu konu ana başlıkta kalacak bir süre. Alt başlıklarla devam edeceğiz.